Kasabın yetkilisi.
Ve zarar, her türlü zarardayız.
SEDAŞ'ın elektrik kesintileri esnafı çileden çıkarıyor. Sürekli elektrik kesintisi olduğunu ve cihazlarının bozulduğunu söyleyen esnaf, zararlarının hiçbir şekilde karşılanmadığını dile getirdi. Kartepe Meydan'da yer alan Şenlikoğlu Kasap'ın yetkilisi, Kocaeli TV muhabirine konuştu, "Yeter artık, bu firma neden değiştirilmiyor," diyerek isyan etti.
Evet, şu an Kocaeli Kartepe'de bir kasap esnafımızın yanındayız. Sürekli bölgede kesilen elektriklerden dolayı kendisi şikayetçi. Sizi dinleyelim. Nedir sorununuz şu an? Ne tür sıkıntılar yaşıyorsunuz?
Biz Şenlikoğlu Et kasap olarak burada 3,5 yıldır hizmet vermekteyiz. 3,5 senedir sürekli her gün, haftada hiç olmasa en az 3 gün elektriğimiz kesiliyor. En az. Bu hafta bitirdiğimiz haftada 5 gündür elektriğimiz yok. Saat var, iki tane motorum yandı.
Herhangi bir zarara uğruyor musunuz? Telafi ediyorlar mı?
İki tane dolabımın motoru yandı. Her biri de 40 bin liradan. Gittim müracaat ettik, kabul etmediler.
Elektrik kesintisinden zarara uğramanıza rağmen zararınızı gidermediler.
Kesinlikle gidermediler, evet. Gidin mahkemeye verin diyorlar.
Evet, şu an elektrikler kesik. Şenlikoğlu kasabın yetkilisi.
Ve zarar, her türlü zarardayız şu an.
Gördüğünüz gibi esnaf elektrik kesintisinden şikayetçi.